Solgun yüzümde günün yorgunluğu. Gözlerimde o karanlık perdenin ağırlığı. Kan çanağına dönmüş sözlerin sessiz isyanı. Mavilerden arınmış renkler kaplamıştı çoktan her yanı. Neydi bu odama yayılan sis tabakası? Esir olmuştum dudaklarından dökülen sözlere. İstediğin zaman sever sarardın. Kızdığında sözleri keskin bir hançer gibi saplardın. Sonra tekrar sever sarardın. Güya kıyamazdın. Çıplak ayakla geçtim mavi renkli döşeli seramiklerin üzerinde. Tabanlarımda serinliğini hissetmeme rağmen sönmedi. Aksine daha çok alevlendi közlerin yeniden. Kaç gece ağlamıştım sana karşı direnmek isterken. Kaç defa oraya buraya savrulan mavilerini tutmaya çalışmıştım. Kaç defa. Bir mıknatısın demiri çektiği gibi kendine doğru çekmemiş miydin beni? Esirin olmamış mıydım? Elim kolum bağlı seni uzaktan izlerken, öfke krizinin tetiklediği çaresiz bir intihara adım adım yaklaşırken, gönül gergefinde başkalarına işlediğin mavi sözleri canımı böylesine yakarken, kalbim suskun, yakıp kavuran bir çölde çaresizce beklerken, bir yudum su yerine koyduğum ellerin, elin elime nasıl kavuşur beni görmezsen? Nasıl kavuşur? Söylesene. Çöl fırtınasından gizlenmiş akrep, çöl susuzluğuna inat, deve hürgücü, çöl gecelerin yön yıldızı, mavi boncuk hırsızı. Elin elime nasıl kavuşur? Söylesene sevdiğim, söylesene.
Gözlerim bir an odanın sağ köşesinde duran bibloda durakladı. Her renkte irili ufaklı kitaplar yan yana dirildi. Deri kaplı günlüğümü nasıl da ihmal etmişim. Aldım elime, açtım sayfalarını birer birer. Gün ışığında cana geldi birden unutulmuş, bağrımı yakan gizlenmiş cümleler. Beni göçmen kuşlara çeviren, aklımı başımdan alan, susmuş seda. Dikiş tutturamadım bir türlü. Hangi ucundan tuttuysam elimde kaldı. Birbirine denk olmayan maviler. Her şeklini denedim. Denk gelmediler. Bana uymadılar. Üzerime giyemedim. Mavilerin her yere savruldu. Dağıldı. Tutamadım. Tutamadım. Kuzeyden esen poyraz camın kanatlarına dokundu. Kalbimdeki tozlu toprağı alıp kız kulesine savurdu. İşte seninle Marmara kıyısında demlendiğimiz birkaç saat. Sen çay içmiştin. Ben gözlerinden abi hayat. Gözlerin o zamanlar yabancı gözlere yelken açmamıştı. İkinci tenini gören bir bendim. Alevin koru ne yükselirdi ne azalırdı. Dile gelmeyen sözlerle bir sen anlardın beni. Huzursuz gecelerden sonra ruhum yakası açılmadık maviye uyansa, bir tek senin huzur veren sözlerinde durulurdum ancak. Mücadeleden kaçarak mücadele etmek nasıl da yoruyor insanı. Seni sevmek her gün batmaktı. Seni sevmek gün batımıydı. Sağdan soldan gelen mermilere karşı sipersiz kalmaktı seni sevmek. Merhametini esirgeyen bir kuraklık olduğunu bilseydin, serabına aldanıp heba eder miydim mavimi?
Yoksa mavi boncuklu sözleri bitirdiğin için mi bu kadar çabuk tükettin sendeki rengimi? Söylesene. Susma. Susma, konuş. Artık mavilerin bittiği yerdeyim. Artık mavilerin bittiği yerdeyim.